Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda matematik dersimizi işleyeceğiz. Konumuz geometrik cisimler ve şekiller. Bu şekillerden ilki olan kareye hemen geçiyorum çocuklar. Öncelikle karenin özelliklerini okuyorum. Karenin özellikleri. Karenin dört köşesi vardır. Karenin dört kenarı vardır. Karenin bütün kenar uzunlukları eşittir. Öncelikle karenin ilk maddede belirtilen köşelerini bir gösterelim çocuklar. Karenin dört köşesi varmış. Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4. Köşe kenarların buluştuğu, kesiştiği şu kısma köşe adı veriyoruz çocuklar. Evet. İkinci maddede karenin dört kenarı vardır diyor. Kenarlarını gösterelim. Köşeler arasında kalan bu kısma kenar adı veriyoruz çocuklar. Kenarı da kırmızı kalemle yazıyorum belli olsun diye. Kaç kenarı varmış? 1, 2, 3, 4. 4 kenarı varmış. Karenin bütün kenar uzunlukları eşittir diyor çocuklar. Demek ki bu uzunluk, bu uzunluk, bu uzunluk ve bu uzunluk, yani 4 tane kenar uzunluğu birbirine eşit çocuklar. Birazdan göreceksiniz dikdörtgenle bu yönden ayrışıyor kare. Hemen devam edelim. İkinci şeklimizin ismi dikdörtgen. Dikdörtgenin özelliklerini okuyalım çocuklar. Dikdörtgenin özellikleri: dikdörtgenin dört köşesi vardır. Dikdörtgenin dört kenarı vardır. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet. Şimdi ilk maddeyi gösterelim. Dört köşesi vardır. Köşe diyoruz biz buraya. İkinci maddeyi yapalım. Dikdörtgenin dört kenarı vardır diyor. Kenarlarını gösterelim. Kenarlarını farklı bir renkte gösteriyorum. Dört tane köşesi var. 1, 2, 3, 4. 4 tane kenarı var. 1, 2, 3, 4. Peki son maddede ne diyor? Karşılıklı kenar uzunluklar birbirine eşittir. Demek ki dikdörtgen kare gibi değilmiş. Karşılıklı kenar uzunlukları eşitmiş. Karşılıklı kenar demek, bakın bu kenar, iki kenar birbirine karşılıklı. Görüyor musunuz? Üçgen, üçgenin özellikleri, üçgenin üç köşesi vardır. Üçgenin üç kenarı vardır. Hemen köşelerini gösterelim. 3. 3 tane köşesi var. Kenarlarını gösterelim. Evet, kenarların uzunluklarıyla ilgili ekstra bir bilgi yok çocuklar. Üçgende kenar uzunlukları değişiklik gösterebilir. Çember, çemberin özellikleri, çemberin köşesi ve kenarı yoktur. Evet, gördüğünüz gibi çemberin köşesi ve kenarı yok. Ancak şuna dikkat edin çocuklar, çemberin dışında bir çizgi var ama içinde bir boşluk var. Birazdan daire ile çemberin farkını da öğrenmiş olacaksınız. Hemen bunu belirtelim. Çember demek sadece Şu çevresi olan yuvarlak yer demek. Daireyi de birazdan öğreneceğiz. Devam edelim. Dairede ise çocuklar gördüğünüz gibi içi dolu bir yuvarlak var. Daire bu özelliğiyle çemberden ayrılıyor. Dairenin özelliklerini okuyalım. Dairenin kenarı ve köşesi yoktur. Bunda da köşe ve kenar yok. Çemberden farkı içinin dolu olmasıdır. Şimdi örnek sorulara bakalım. Aşağıdaki şekillerin harflerle gösterilen bölümlerinin adlarını yazalım. Tabloda noktalı yerlere uygun sayılarını yazalım demiş. Şimdi hemen üçgeni inceleyelim. Altta da tablosu var. Oraya da bilgileri yazacağız çocuklar. Hemen yazalım. A kısmı, A'nın bulunduğu yere biz köşe diyoruz. Köşe. B'nin bulunduğu yere köşe adı veriyoruz. C'nin bulunduğu yere de köşe adı veriyoruz çocuklar. D ile gösterilen kısım kenar. F ile gösterilen kısım yine kenar. Pardon, E'ye yazdık ama E de kenar. F de yine kenar çocuklar. Kareye geldiğimizde çocuklar yine K, L, M, N harflerine bakalım. K yine köşede, L köşesinde, M köşesinde ve N köşesinde. Bu harflerin gösterildiği yerler karenin köşesidir. Buralara köşe yazıyoruz. V, Y, Z, T'ye bakalım. V, Y, Z ve T kenarları göstermiş. O zaman bu harflerin bulunduğu yerlere kenar yazacağız. 4 tane köşe, 4 tane kenar var. Dikdörtgende yine O, K, U ve L harflerinin olduğu yerlere bakalım. Hep köşeler gösterilmiş. O halde buraya ne yazacağım? Köşe yazacağım. Bilgisayardan dolayı harflerim biraz kayıyor. Kusura bakmayın çocuklar. Diğer harflere bakalım. P, R, S, E. P, R, S ve E. Bunlar da kenarları göstermiş. Buraya da kenar yazacağım kuzular. Dikdörtgende de yine 4 tane köşe, 4 tane kenar var. Şekillerimizi bir daha inceleyelim. Üçgenimizde 3 tane köşe, 3 tane kenar. Karemizde 4 tane köşe, 4 tane kenar. Dikdörtgenimizde 4 tane köşe ve 4 tane kenar var. Şimdi burada aşağıdaki tabloyu dolduralım. Üçgen kenar sayısı 3, köşe sayısı 3. Kare kenar sayısı 4, köşe sayısı 4. Dikdörtgen kenar sayısı 4, köşe sayısı 4. Çemberin kenar ve köşesi yoktur diyorum. Sıradaki sorumuza gelelim. Geometrik şekillerle oluşturulan resmi belirtilen renklere boyayınız. Resimde kullanılan geometrik şekillerin sayısını yazınız demiş. Evet, boyayalım. Sizler de boyayabilirsiniz. Önce sarı rengi kullanalım. Üçgen için sarıya boyayacakmışız. Ben şöyle taşabilir benim renklerim birazcık.
Evet. Şimdi sayalım. Kareleri sayıyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla bir tane sadece bu evin duvarları kare şeklinde. Buraya bir tane kare diyorum. Dikdörtgeni sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yolu da kabul edersek 20. İnşallah yanlış saymamışımdır. O kadar çok dikdörtgen var ki. Üçgenleri sayalım. Evin çatıları var. 1, 2. Çemberi sayalım. 1, 2, 3. 3 tane de çember var. Bu videomuzda geometrik cisimleri ve şekilleri incelemiş olduk çocuklar. Bu şekillerden dikdörtgen, kare, üçgen, çember ve daire hakkında bilgiler edindik. Özelliklerini öğrendik. Sizler de konu tekrarı yapmayı ihmal etmeyin. Hepinize kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.